Er Efe standındayız. Er Efe Yat. Şöyle yedi doksan Er Efe Weekend sekiz bir modeli var. Gayet güzel görünüyor. Şöyle bir çevresinde turlayalım. İki tane de satılmış. Bir de yine aynı firmanın Er Efe Pilot House yedi doksan bir teknesi daha var burada. Bu da Pilot House. Şık görünüyor. Er Efe Pilot House sekiz P. yüz elli beygirlik Suzuki motorla kombinlenmiş. Şöyle arka havuzluğunda böyle içine de girelim. Havuzlukta köşe bir oturma grubu, masası, sürgülü bir kapı var. Evet, L E D aydınlatmalarıyla beraber gayet şık görünüyor içerisi. Mutfak, lavabo, konsol da burada. Hemen bu tarafta bir iki kişilik sanırım, evet, teleskopik bir masayla birlikte yatak da olabiliyor. Hemen içeride bir kamerası var. Sanıyorum burası da iki kişi yatabilir. Evet. Şurada da bir elektrikli tuvalet, lavabosu. Tabi bunlar tam boy değil, yarım kamera oldukları için. Ama acil durumda iş görür. Aydınlatma ve kumanda panelleri burada. Oldukça içerisi ferah aslında. Yeterli gelebilir. Hemen şuradan ön tarafa geçiyorum. Yürüme alanı gayet yeterli. Yani gerçi burada da tutmak için yerler var. Baş üstünde elektrikli bir ırgat. Şurada kameranın havalandırması ve asıl ayrıntı güzellik burada. Dinlenme alanı Pilot House'un üstüne yapılmış. Kabinin üstünde ve bir oturma grubu var orada. Ayrıca şurada güneş panelleri.
Kendi enerjisini üretebilecek. Evet, bu çok güzel düşünülmüş. Kumanda kabininin üstü, güneşlenme alanı tam boy. Yani burada rahat rahat uzanarak güneşlenilebilir. Evet, kamış tutucular arkada, yanlarda güzel detaylar olmuş. İki tane de burada var. Buradan da aynı şekilde baş üstüne geçiş mevcut. Aynı R F'nin Pilot House modeli. Sistem aynı. Diğeriyle çekimini yaptığımda üstü de aynı şekilde gayet şık. Bu da yüz kırk beygir Tohatsu'yla kombinlenmiş.